Tütsülendim. Ağzım, yüzüm, her yerim tütsü oldu. Duman üflüyorum şu anda. Karma. Sonuçlarına katlanmak. Karma borcu. Karmik borçlar. Ayağına dolanmış bir ip var burada. İyileşme. Okey. Tütsü mütsü dedik, iyileşme geldi. <clears throat> Temizlenme geldi. Borcunu ödeyen siz misiniz? Buraya hoparlörümün kablosu düşmüş. Peki karmalar, darmalar, neler var burada? Siz sıyrılacaksınız bir şeylerden ama birinin karanlıkta kaldığını da göreceksiniz gibi. Bunu temizlemek için, bundan kurtulmak için çok uğraşması lazım. Çok fırın ekmek yemesi lazım. <clears throat> En önemlisi de dürüst olması lazım. Ay ne geldi? Aa, aşkta karması var bunun. Karma yaratmış. Telafi etmeye çalışacak gibi görünüyor. Yani yanlış tercihler ya da bir tercihte bulunamamak, bir türlü adım atamamak, bir türlü yüzleşememek, cesaret edememek, hislerini dile getirememek gibi bir karması var bunun. Peki bunun üstüne düşünüyor gibi geldi. Bunun üstüne biraz çalışacak. Belki de bu sizsiniz. Hatasız kul olmaz. Belki de bu sizsiniz. Birileri sevdiğini itiraf ediyor. Önce kendisine ama. Önce kendisine. Aynen. Kanlı bıçaklı bir yol. İtiraf süreci. Epey acılı. <clears throat> Ve kafa karıştırıcı. Ya neden? Neyse, bu işin güzelliği bu herhalde. Zor olması. Ay çok da güzel aşk kartları geliyor. Aa. Ya ben seni sevdiğimi kendime bile söyleyemedim. Ben bile bunu kabul etmek istemedim diyor buradaki kişi. Kendisine bununla yüzleşmemek ve bunu itiraf etmemek için hep başka şeylerle oyalamış. Aa, başka insanlar, başka insanların sözleri, başka seçenekler varmış gibi davranmak. Yok canım işte ben birini sevecek birisi değilim. Ben başka başka insanları severim. <laughs> Ben herkesi severim. Herkes de beni sever. İçlerinden özel birisini seçmeme gerek yok ki.
Kimseyi özel bir yere koyamam. Hep böyle demiş kendisine. Hatta bu konularda böyle biraz bu konuya parmak basan insanlara da çıkışmış, sinirlenmiş gibi görünüyor. Siz ağzından bir şeyler duymak istediyseniz size öfkelenmiş. Başkaları böyle onun size aşık olduğunu ya da işte sizin onda özel bir yeriniz olduğunu ima ettiğinde falan onlara öfkelenmiş. E sen karmayı kimin için yarattın? En başta kendin için yani. Ay karanlıkta kalmış bu, ayağına dolanıyor. Şimdi kafada hep bu konular var. Yani sürekli onu böyle onun şeyini çalan, kapısını çalan bu konu yani. Düşünüp duruyor. Peki. Aşk güzel tabii. Aşk hissetmek güzel de yaşayamamak doya doya acı verici. Kimisi de bu acıya bağımlı. Seviyor. <clears throat> Yokmuş gibi davranmaya çalışmış. Bu hisler yokmuş gibi davranmaya çalışmış yani. Karşısına güzellikler çıkmış, onları görmek istememiş. Yoklarmış gibi davranmış. Fırsatlar yani. Bir şey daha var. Ben diyor, dedik ya çok fırın ekmek yemesi lazım. Şimdi yeni yeni herhalde. Ben diyor yeni demlenmeye başladım ya. Bunlar bende yeni pişmeye başladı. İnkar etmişim. İnkar etmişim yani hislerimin olduğunu, kalbimde böyle sıcak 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 bir şeylerin başladığını, içimin pırpır ettiğini falan, bir yerlerde güzel aydınlık parlak bir ışık olduğunu, onu görmeye başladığımı ben çok inkar ettim. Biraz yalnız kaldıysam yalnızlık ona bunları düşündürtüyor şu anda. Yani bugüne kadar görmediğini görmek, başka bir yerde durmak, olana bitene başka bir yerden bakmak, farklı bir pencereden bakmak eylemi içerisinde bu kişi. Yani bu karmadan nasıl çıkılır? Bunların tek bir yolu yok tabii ki. Şöyle yapmalı, böyle yapmalı. Hayat böyle bir kurallar kitabı dahilinde <laughs> ilerlemiyor. Bir anayasası yok. Bir iyileşmeler, bir şeyler, bir temizlenmeler, bir saflaşmalar var burada. Bir bakalım. Hmm. Çok zor, çok zorlu bir insan. Kime çarptınız siz böyle?
Ay çok da güzel geliyor kartlar. Hep böyle yani aşk dolu ama aşkı ve duyguları reddediş. Böyle olayları çarpıtma. Mesela tam böyle size açılacak. Son anda ama şakaya vurup konuyu değiştirme. Ya da başka bir şeyi bahane edip bir tatsızlık çıkartma. Ya da işte tam böyle sizinle ilgili güzel bir şeyler söyleyecek falan. Sonra gidip araya başkalarını sokma. Muhabbetin içine etme yani. Hep böyle bir hamlesi var. Sizi de sinir ettiğine eminim. Yani karmanın ucu size de dokunuyor tabii ki. Siz de illallah ettim ben bu insandan. Artık ben de bundan kurtulmak istiyorum. Bu manipülasyonlardan, bu belirsizlikten, bu kaçma kovalama dengesinden ben de sıyrılmak istiyorum diyorsunuz sanki. Sıyrılabilirsiniz. Yani zihinsel olarak. Tabii ki fiziken de bu insanı hayatınızdan çıkartıp geride bırakabilirsiniz ama ben burada şey görüyorum ya, iki tarafın da önce zihninde olan şeyler önemli. Yani konuya bakış açısı. Hani bu kişi inkar ediyor, evet. Ama ağzından duymanız mesela gerçekten bu kadar önemli mi? Ya da bir ilişki yaşama fırsatınız vardı ama bu kişi kapılarını açamıyor, pencerelerini açamıyor. Şöyle bir saçımı toplayayım. Bunun yaşanmamış olması elbette ki üzücü. Niye insan güzel bir fırsatı kaçırmak istesin? Çok üzücü yani. Ağlamışsınızdır eminim böyle bir şey. Ben olsam ben de öyle olurum yani. Ama dünyanın sonu mu yani bu? Belki başka bir sınavdan geçtiniz. Belki başka bir deneyimden geçtiniz. Hani bu kişi sizin beklentilerinize cevap vermemekte ısrar ederken siz de aynı şeyleri beklemekte ısrar etmiş olabilirsiniz ve sürekli aynı sonuçla karşılaşmakta ve o sonucu aynı şekilde yorumlamakta ısrar etmiş olabilirsiniz. Yani sevgiyi paylaşmak, onu hissetmek her zaman tek bir çerçevede gerçekleşmek zorunda değil. El ele kol kola gezelim, göz göze bakışalım, birbirimize işte romantik anlar, dakikalar. Elbette ki güzel bir romantik film, aşk filmi gibi olsun ama işte öyle olmuyor gerçek hayatta. Sürekli mesela bunu aynı formatta yaşamayı beklemek gibi bir şeye de takılmış olabilirsiniz. Kısır döngüden kastım bu. Belki bu kişi Sevdiğini başka şekilde ifade ediyor. Ya da siz başka bir şekilde onu hissediyorsunuz. Ama yaşanamıyor olması ya da belirli bir çerçeve içerisinde yaşanamıyor olması sizde de obsesyona mı, obsesyon haline mi geldi? Obsesyon diye bir şarkı vardı. İspanyolca mı acaba? Bachata yapılabilir o şarkıda sanki, öyle bir müzik. <laughs> Peki ama ben şey görüyorum yani. Buradan bir çıkış yolu olmak zorunda. Buradan bir çıkış yolu olmak zorunda. Konuları farklı değerlendirerek belki de işte olgunluk sizde kalacak yani. Büyük insan olmak, the bigger person. Hani bir şey daha alalım. İyileşme süreciniz bu yollardan geçiyor olabilir. Aynen. Tam da üstüne geldi. Yani somut olarak bir şey elde etmek değil. Yani ben bu insanı fethettim. Ben bu insanı dize getirdim. Bak bu insan dediğime geldi. Ya da işte sabrettim, sabrettim oldu. Sonunda benim istediğim gibi oldu. Sonunda işte aşkını ilan eden bir insan var. Sonunda sadece beni seçen bir insan var. Burada da kendi karmanızı yaratmış olabilirsiniz. <laughs> Böyle düşünerek. Çünkü bunun tek bir kitabı yok. Burada farklı bir şey görmeye başlayacağınızı düşünüyorum. Yani karşı taraf neden bu kadar kaçıngan davrandığıyla yüzleşirken siz ortada olanı biteni, aranızda olan biteni farklı bir pencereden yorumlamaya başlayıp olduğu haliyle kabul ederek iyileşeceksiniz. Daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Burayı daha iyi alacak, özümseyecek ve hazmedeceksiniz gibi görünüyor. Vallahi kolaylıklar dilerim. Zor işler. <clears throat> Sizde daha büyük bir iyileşme var ama. Yani şöyle, burası o bir iyileşmenin birinci basamağındaysa siz sekizinci basamağına falan tırmanmışsınız yani. Kendinizi iyi hissettirecek, kendinizi dengede hissettirecek, kendinizi değerli hissettirecek bakış açılarını benimseyin. <clears throat> Buranın sizi aşağı çekmesine, sizi yıpratmasına, enerjinizi tüketmesine gerek yok. Dediğim gibi öyle bir süreçten geçilmiş gibi görünüyor. Hani bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, tam bir adım atacak, tam bir şey söyleyecek. Böyle ya da işte bir kopuyor, bir gidiyor, tekrar geri geliyor falan diyorsunuz ki yani bu sefer olacak, bu sefer olacak. Bu kişi kaçmayı kendine adet edinmiş. Siz de, bak sizin adınıza konuşmuyorum ama siz de ondan bir şey beklemeyi, dile getirmesini falan fazla beklemeyi adet edinmiş olabilirsiniz. Gelmedikçe daha çok hırs yapıyor olabilirsiniz. İstediğiniz formatta, yani istediğiniz şekilde. Ama dediğim gibi aşkı yaşamanın, sevgiyi hissetmenin ya da sevmenin ya da sevilmenin tek bir yolu yok. Sizin böyle bir iyileşme süreciniz var. Kendinizi daha sağlam, daha güvende hissedeceğiniz bir temele oturtuyorsunuz. Böyle bir bakış açısına, yani kaygılar, kompleksler, işte hırslar özellikle, bunlardan sıyrılıp bunların ötesinde bir varoluş şekli var, mümkün. Böyle bir düşünce var, bu mümkün. Ve hatta bunun renkli olması, keyifli olması, bunun size tat vermesi, bundan böyle kendi adınıza güzel bir şey çıkarmanız, güzel bir deneyim, güzel bir hatıra, güzel bir yaşayış şekli yani. Bu mümkün. İyileşmeniz, temizlenmeniz ve böyle her şeyin berraklaşmasıyla ilgili mesajlar bunlar. Yani anlatabildiğimi düşünüyorum. Tekrar ediyor gibi olmayayım kendimi ama dediğim gibi fazla bir tarafa bel bağlamak enerjinizi biraz aşağı çekmiş. O enerjinin yükselmesi bir kişinin önünüze getirip bir şey koymasıyla alakalı değil. Kontrol başka bir yerde, başka bir kişide değil. Kontrol sizde. Olayları yorumlama iradesi sizde. Buradan ne yönde bir çıkarım yapacaksınız ve ne yönde bir insana dönüşeceksiniz? Bunun iradesi sizde. Sizi seviyorum.